Şimdi korsanların sizin YouTube kanalınızı çalmak için kullandıkları bazı yöntemler var. Bunlardan bir tanesi size mail göndermeleri, sponsorluk, işbirliği, reklam vermek istediklerine dair mail göndermeleri. Gmail adresinize bu tür mailler gelebilir arkadaşlar. Ben de bu tür bir mail sonucunda kanalımı kaptırdım. Bana işbirliği yapmak istediklerine dair bir tane oyun sitesinden mail geldi arkadaşlar. Ben de maili açtım, okudum. Şimdi gelen maili şu arkadaşlar. Onu size de göstereyim. Şu mail bakın. Şöyle hemen açacağım. Şöyle bir oyun sitesinden gelen mail gibi duruyor. Profesyonelce hazırlanmış bir mail. Tabii ben bunu Türkçe'ye çevirdim. Türkçesini okudum. Rainway diye bir oyun sitesinden gelen bir mail. İşbirliği yapmak istediklerine dair bir mail arkadaşlar. Şuradan linke tıkladığınızda gerçekten böyle bir site var. YouTube'a baktığınızda gerçekten videoları var. Daha önce başka kanallarla işbirliği yaptıklarına dair YouTube'da araştırma yaptığımızda kısa videolar var. Tabii bunları kendileri de yüklemiş olabilir. Mailde arkadaşlar kısaca diyor ki bizim sitemizi tanıtın. Şöyle bir oyun sitemiz var. Bunu tanıtın. Bunu tanıtıcı kısa bir video hazırlayın. Bunun karşılığında size ücret ödeyeceğiz diye şurada ücretlendirme bilgisi de var. 50-60 saniyelik videoların içerisine yerleştirdiğimiz kısa videolar hazırlarsak şu kadar ücretlendirmesi olacağından burada bahsediyor. Takipçi sayısına göre ücretlendirme de değişiyor. Siteyi tanıtıcı sadece ayrı bir video hazırlarsak da şu kadar ödeme yapacaklarına dair burada bilgilendirmesi var. Bizim kanalımızın 75.000 takipçisi vardı. 50.000 ile 100.000 arası takipçisi olan kanallara 2200 dolar ile 3300 dolar arası ücret ödeyeceklerini burada belirtmişler. Tabii ki bu ücret de arkadaşlar bizim için güzel bir ücret. TL'ye vurduğumuzda 70-80 bin civarı bir miktar ortaya çıkıyor. Bu da bizim için tabii ki güzel bir ücret. Zaten insanları parayla kandırıyorlar, paraya teşvik ediyorlar ve bu zaafımızı kullanarak kanallarımızı çalıyorlar. Benden bu siteyi tanıtıcı bir video hazırlamamı ve bunun karşılığında bana bu şekilde ücretlendirmesi olacağından burada bahsediyor arkadaşlar. Tabii ben bu maili hemen böyle direkt atlamadım. Biraz araştırma yaptım. Birkaç gün bekledim. Sonuç olarak bu tür YouTube'da bir sürü içerik hazırlandığını da bildiğimiz için herhangi bir sıkıntı olmayacağına karar vererek bu videoyu hazırlamak istedik arkadaşlar. Siteye geldim arkadaşlar. Şöyle bir site var. Siteye geldikten sonra sitenin uygulamasını bilgisayarımıza indirmemizi istiyor. İşte oyun sitelerini bilirsiniz. Steam var, en bilindik oyun sitesi. Bu tür bir uygulama indirmemizi bilgisayarımıza istiyor. Ben de bu tür oyun uygulamalarını daha önceden indirdiğim için bu sitenin uygulamasını da bilgisayarıma indirdim ve sitenin uygulamasını indirdikten sonra masa üstüme iki tane kısa yol geldi.
Bir tanesine tıkladım. Sadece ekran böyle bir parladı, kapandı. Hiçbir şey olmadı. Diğerine tıkladım. Bir tane ekran geldi. Siyah bir ekran geldi. Altta birkaç tane tuşlar vardı. Bir tanesine bastım. Kurulumu yapması için sağ tarafta şurada bir tane tuş vardı. Aktif tuş. Diğerleri aktif değildi. Aktif olana bastım. Yine bir şey olmadı. Herhangi bir kurulum vesaire başlamadı. Daha sonra birkaç defa o tuşa bastım. Uygulamanın kurulmasını bekliyorum. Herhangi bir şey olmadı. Daha sonra kapattım, tekrar açtım. Tekrar aynı tuşa bastım uygulamanın kurulması için. Yine hiçbir şey olmadı. Daha sonra şüphelendim. Acaba dedim bu korsan bir yazılım mı? Daha sonra uygulamayı kapattım. Google hesabıma bakayım dedim. Acaba korsan bir yazılım mı bu dedim. Hemen aklıma geldi. Google hesabımı açtım ki arkadaşlar ne göreyim, mail hesabım, Gmail hesabım oturumu kapatılmış olarak görünüyordu. Gmail hesabıma tekrardan giriş yapmaya çalıştım. Tekrardan oturum açmaya çalıştım. Tüm güvenlik tedbirleri devre dışı bırakılmıştı. Her ne yaptıysam arkadaşlar Gmail hesabıma giriş yaparak oturum açamadım. Tüm tedbirlerimi almış olmama rağmen hepsi bir anda devre dışı bırakılmış ve yerine başka telefon numarası, başka Gmail adresleri girilmişti. Tabii Google hesabımı kaptırdığım için YouTube kanalımı da kaptırmış oluyordum ve işin kötü tarafı AdSense hesabım da aynı Gmail adresine bağlıydı, aynı Google hesabına bağlıydı. AdSense hesabımı da kaptırmış oldum aynı zamanda. İnsan bir anda kendini çok kötü hissediyor. Başından aşağı kaynar sular dökülmüş gibi hissediyor. Tüm tedbirleri almış olmanıza rağmen onu deniyorsunuz, bunu deniyorsunuz. Bir türlü Google hesabınıza giriş yapamıyorsunuz. Telefon numaranız, kurtarma Gmail'iniz, yedek kodlarınız, iki adımlı doğrulama, her şey devre dışı bırakılmış oluyor arkadaşlar ve hiçbir şey elinizden gelmiyor. Göz göre göre bunca yıllık emeğiniz başkalarının eline geçmiş oluyor ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. İnsan kendini o zaman gerçekten çok kötü hissediyor. 6 yıllık bir emeğim var benim o kanalda. Yıllardır uğraşıyorum. Belki sizin kanalınız daha da yüksek takipçili olur, milyon takipçili olur belki. Hiç fark etmez. Tüm kanalları bu yöntemle çalabilirler arkadaşlar. Eliniz kolunuz bir anda bağlanıyor ve hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Kanalınız çalınmış oluyor. Çalınan kanalımı da hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Çalınan kanalım da buydu arkadaşlar. 75.000 takipçili, yıllardır kullandığım kanalım. Eğitim kanalı. Bu videolar hazırlamakta gerçekten çok zor. Videoları hazırlamak için saatlerce uğraşıyoruz. 4-5 saat uğraştığımız bir video için 4-5 saat uğraştığımız videolarımız da var. Kanalımız çalındı, başkalarının eline geçti ve hiçbir şey yapamıyoruz. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Hemen aklıma YouTube'la iletişime geçmek geldi arkadaşlar ve başka bir Gmail hesabıyla oturum açtım. Hemen diğer kanalıma geldim arkadaşlar. Şöyle Şuradan yardıma geldim. Sizler de bu şekilde yapın arkadaşlar. Kanalınız çalınırsa başka bir kanaldan şurada bakın arkadaşlar. Bize ulaşın var. Şuraya geliyorsunuz. Buraya YouTube kanalım çalındı gibi şeyler yazabilirsiniz. YouTube kanalım çalındı diye buraya yazarsınız arkadaşlar. Hesabım ele geçirildiği buradan seçersiniz. Buraları geçersiniz. Sonraki adıma tıklarsınız. Şurada arkadaşlar bakın sohbet var. 3 dakika bekleme süresi diyor. Bazen daha kısa da sürer. 1-2 dakika içerisinde size bağlanıyorlar. Şuradan sohbete tıklıyorsunuz. Kanal URL'si diyor. Kanalınız çalınmış olsa bile kanalınızı buradan bulabilirsiniz. Başka bir hesaptan kanalınıza ulaşabilirsiniz yine. Bilgisayar korsanları kanalınızı alır almaz hemen kapatmazlar. Muhtemelen bir süre sonra kapatırlar, kapatacaklarsa. Benim kanalıma hiçbir şey yapmadılar. Kanalımı ne kapattılar, ne videolarını sildiler, ne ismini değiştirdiler, ne logosunu değiştirdiler. Hiçbir şey, hiçbir işlem yapmadılar arkadaşlar. Benim kanalım çalındı ama kanalımda herhangi bir farklı işlem yapılmadı. Bilgisayar korsanları sizin kanalınızdaki videolarınızı silmiş olsalar bile, kanalınızı silmiş olsalar bile YouTube bunu tekrardan geri getiriyor. O yüzden sakin olun, kanalınızı burada anlattığımız adımları takip ederek geri alabilirsiniz. Herhangi bir YouTube sayfasına girerek arkadaşlar buradan kanalınızın ismini yazın. Şöyle yazdığınızda kanalınız çıkar. Benim kanalım buydu. Şuradan kopyalayın linkini. Buraya yapıştırın. Size nasıl yardımcı olabiliriz diyor. Buraya yine YouTube kanalım çalındı yazabilirsiniz. YouTube kanalım çalındı yazabilirsiniz. Sohbete başla diyorsunuz. Buradan sohbete başlıyorsunuz arkadaşlar. Buradan işte kanalım çalındı, nasıl çalındı vesaire. Buradan YouTube'la direkt iletişime geçebiliyorsunuz. Buradan YouTube'a derdinizi anlatıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl kanalınız çalındı vesaire size soruyor. Oradan iletişim kuruyorsunuz YouTube'la. Daha sonra arkadaşlar size bir tane link gönderiyor. O linkteki formu doldurmanızı istiyor. O linkteki formu dikkatli bir şekilde doldurun. Formda sizden istenilenleri mümkün olduğunca doğru doldurmaya çalışın. Formda YouTube kanalınızla ilgili bilgiler isteniyor sizden. Onları doldurursunuz. Bir tane de sizinle iletişim kurabilmeleri için kullandığınız bir mail adresi isteniyor. Mail adresinizi de yazıyorsunuz ve daha sonra formu gönderiyorsunuz. Formu gönderdikten sonra vermiş olduğunuz mail adresine mail gelmesini bekliyorsunuz. Benim vermiş olduğum mail adresi buydu arkadaşlar. Bana şöyle mailler geldi YouTube'dan. 3-5 saat içerisinde hemen mail gelmişti. Nerede? Şurada. Şöyle bir mail geldi. Hemen ben bunu Türkçe'ye çevirdim. İngilizce geldi.
Şöyle Türkçe'ye çevirdiğimizde arkadaşlar işte mail adresimize giriş yapabilmemiz için bunları denememizi istiyor. Biz bunları denedik ama olmadı. Daha sonra biz arkadaşlar tekrardan şöyle bir mail geldi. Şu adımları izlememizi istedi. Bunları izledikten sonra, bunları takip ettikten sonra şu 7. adıma kadar ben geldim ve 7. adıma geldiğimde şununla karşılaştım. Bu adıma kadar geldiğimi ve daha ileri gidemediğimi buradan yanıt olarak tekrardan yazıp gönderdim. Sonra bana tekrardan bir mail daha geldi. Bu işlemlerde arkadaşlar öyle hemen hızlı hızlı olmuyor. 2 gün kadar sürdü. Biz mail gönderiyoruz. 4-5 saat sonra onlardan bize mail geliyor. Burada sabırlı olmanız gerekir. Tabii kanalınız başkalarının eline geçmiş. Kanalınızda belki benim kanalımda herhangi bir değişiklik yapmadılar ama kanalınızda değişiklik yapılmış olabilir. Kanalınızı yayından kaldırmış olabilirler korsanlar. Veya videolarınızı silmiş olabilirler. Kanalınızın ismini vesaire logosunu değiştirmiş olabilirler. Her ne yaparsalar yapsınlar arkadaşlar, zaten siz bunu YouTube'a bildirdiğiniz için kanalınız eski haline geri getirilip size teslim ediliyor. Korsanlar her ne yaparsalar yapsınlar kanalınıza hiçbir şey olmuyor. O yüzden endişelenmeyin. Kanalınız tabii ki başkalarının eline geçmiş. Geri alabilecek misiniz, alamayacak mısınız? Bu endişe oluyor ama kanalınızı kesinlikle geri alıyorsunuz. Daha sonra YouTube size arkadaşlar mail adresinizin şifresini güncellemeniz için tekrardan bir mail gönderiyor. Mail adresinizin şifresini yeniden değiştiriyorsunuz. Tekrardan yeni bir şifre yazıyorsunuz. Şifrenizi yeniledikten sonra mail adresinize giriş yapabiliyorsunuz ve Google hesabınıza da YouTube hesabınıza da giriş yapabiliyorsunuz. Tabii ki hemen girer girmez tekrardan güvenlik tedbirlerini alın. Telefon numarasını, e-posta adresini, iki adımlı doğrulamayı vesaire her şeyi aktif edin. Bu adımları izleyerek YouTube kanalınızı geri alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki YouTube kanalınızda herhangi bir şey olmuşsa bunu yine mail olarak geri bildirirsiniz. Videolarınız silinmiş olabilir, gizlenmiş olabilir, kanalınız silinmiş olabilir, gizlenmiş olabilir. Korsanlar tarafından kanalınıza bu tür zararlar verilmiş olabilir. Bunları da siz kanalınızı geri aldıktan sonra açamıyorsanız arkadaşlar YouTube'a bildirirsiniz. Yine buradan mailden bunları bildirirsiniz. Şu şekilde kanalıma zarar verilmiş, ben açamıyorum vesaire diye buradan mail olarak yazarsınız. Bununla ilgili de arkadaşlar size YouTube ekibi bilgi verir. Ona göre kanalınızı eski haline getirirsiniz. Kanalınız çalınmışsa arkadaşlar endişelenmeyin. Mutlaka geri alıyorsunuz ve eski haliyle geri alıyorsunuz. Kanalınıza zarar veremiyorlar. Benim kanalım çalındı 3 gün korsanların elinde kaldı. Bu kanalım 3 gün korsanların elinde kaldı. Ancak kanalıma herhangi bir zarar vermediler arkadaşlar. Ne videolarını değiştirdiler, ne ekstra bir video yüklediler, ne ismini, logosunu, herhangi bir şeyini değiştirdiler.
Sadece kanalım onların eline geçmişti. Herhangi bir değişiklik kanalımda yapılmamıştı. İyi ki de yapmamışlar. Beni uğraştırmadılar fazla. Neyse ki kanalımı bu yöntemle geri almayı başardım arkadaşlar. İnşallah sizin başınıza gelmez ama gelirse sizler de bu adımları izleyerek kanalınızı geri alırsınız. Kanalınız çalındıysa, başkalarının eline geçtiyse hemen başka bir YouTube hesabından gelin. Şuradan yardıma tıklayın. Biraz önce gösterdiğimiz gibi buradan YouTube'la iletişime geçin. Sohbetten iletişime geçin. Bir diğer şekilde de arkadaşlar X'ten de ulaşabilirsiniz. Diğer ismiyle Twitter'dan da ulaşabilirsiniz. Twitter'a geldiğinizde arkadaşlar Time YouTube hesabı var. Buradan da ulaşabilirsiniz. YouTube'a buradan da ulaşabilirsiniz. Şöyle hesaba tıklayın arkadaşlar. Şurada paylaşmış oldukları paylaşımların altına yorum olarak yazmayın. Şöyle yapın. Şuradan bakın gönder var. Buraya tıklayın. Zaten bakın hemen etiketliyor. YouTube kanalım çalındı diye yazın. YouTube kanalım çalındı diye buradan yazın. Gönderin. Mesaj olarak göndermiş oluyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar buradan hemen geri dönüş yapıyorlar. Bize kısa sürede geri dönüş yaptılar. Buradan da iletişime geçtim ben. Buradan da iletişime geçtim. Buradaki yardım kısmından da iletişime geçtim. Tabii insanın kanalı çalındığında her yerden bir an önce iletişime geçmek istiyor. Bir an önce sorununu çözmek istiyor. Yine buradan da iletişime geçtiğimde bana mesajla bilgi verdiler arkadaşlar. Yine biraz önce bahsettiğim form doldurmam için link verdiler. Buradan da aynı linki verdiler. Buradan ulaştığımda da aynı linki vermişlerdi. Formu doldurduktan sonra arkadaşlar zaten mail bekliyorsunuz. Formda mail adresi veriyorsunuz. O verdiğiniz mail adresine mail gelmesini bekliyorsunuz. İsterseniz buradan da ulaşabilirsiniz. İsterseniz buradan da YouTube'a ulaşabilirsiniz. Kanalınız çalındıysa arkadaşlar mutlaka buradan hemen YouTube'a bildirin. YouTube size geri dönüş yapıyor, mail ile geri dönüş yapıyor ve sorununuzu mutlaka çözüyor. Arkadaşlar gelen maillere çok dikkat edin. Bize gelen mail bu. Size de gelebilir. Aynı mail size de gelebilir. Ben uzun süre bu maili inceledim arkadaşlar. Türkçe'ye çevirdim. Detaylı bir şekilde okudum. Sonuçta para kazanma isteği beni ikna etti arkadaşlar. İşte insanların bu zaafından zaten faydalanıyorlar. Ben de böyle bir şeye maruz kaldım maalesef. Yıllardır bu işin içerisinde olmama rağmen ben de hesabımı kaptırdım. Yine bu tür mailler. Bakın yine burada bir mail var. Sizler de gelen maillere dikkat edin. En çok buradan kanallar çalınabiliyor, hesaplar çalınabiliyor. Bir de şurada iletişim e-posta adresinizle kanalınızın e-posta adresi farklı olsun arkadaşlar. Genelde size buradaki iletişim mail adresinden ulaşıyorlar. Şuradan ulaşıyorlar veya şuraya iletişim e-posta adresi bırakıyorsunuz. Buradaki e-posta adresiyle kanalınızı kullandığınız e-posta adresi farklı olsun.
Size buradan ulaşırlar. En azından buradaki e-posta adresinizi, Google hesabınızı çalarlar. YouTube kanalınızı kullandığınız Google hesabınızın mail adresi burada olmasın arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Buraya farklı bir mail adresi yazın. Size farklı bir mail adresinden ulaşsınlar ulaşanlar. İnşallah kimsenin başına böyle bir şey gelmez ama arkadaşlar gelirse de videomuzda anlattığımız gibi hesaplarınızı geri alabilirsiniz. Hesaplarınızı kurtarabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğeni yapın ki diğer insanlara da videomuz ulaşsın. Onlar da bilgilensin. Bu tür olaylar herkesin başına gelebilir. Ben de bu gelen mailleri hemen buradan sileceğim. Sizlere göstermek için silmemiştim. Bu tür sakıncalı mailleri de arkadaşlar burada hiç bekletmeyin, silin gitsin. Hepinize başarılar dileriz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.